Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Arkadaşlar 2K dedim. Hepinize merhaba arkadaşlar diye. Bugün sizlerle yeniden Antik Mısır'da gizli boss yenmiştik bir gün. Ve geçen gün için ormanına Çin ejderhasını mı gelmiştik? Ne yapmıştık? Hatırlamıyorum o video. Bugün Çin ormanı Baba bağırma sana, video çekiyorum.
Araba yok ya.
Baba bağırma, video çekiyorum. Ya bağırma, video çekiyorum. Arkadaşlar annem babam falan bağırıyor. Video çekiyorum ben. Ben video çekerken bağırıyor ya. Bağırıyor ya ne ya? Bağırıyorlar. Arkadaşlar burada ben petimin şapkasını değiştirmiştim. Petimin şapkası yılbaşıydı. Aşçı şapkası yaptım. Aşçı şapkası ne? Petimin şapkası ya. Çok garip bir şapkacık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunu bulabilir misiniz bilmiyorum. Ama yamuk bir bunu çok güçsüz olduğum babamla birlikte bir videoda göstermiştim. Böyle yamuk bir ağacın olması gerekiyor. Arkadaşlar böyle basık bir yer görürseniz oraya girmeye çalışırsanız işte gizli boss'a ulaşıyorsunuz. Ama bu da Çin ejderhasından güçlü işte. Gelmesi zor bunun. Neyse sayalım birbirimizi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam. Bismillah. Of ya. Vurdu ya. Vurdu ya. Arkadaşlar galiba onun en hızlı şey bu. Çünkü çok hızlı. Eski Megalania'dan bile hızlı galiba. Çünkü çok hızlı geliyor. Hızdan ayakları bile çok zor hareket ediyor yani. Ama eski Megalania'da çok garip bir koşuyor. Şöyle ayaklarını çok fazla açıp da koşuyordu eski Megalania. O değil de arkadaşlar size bir şeyler bahsedeyim ben. Şimdi arkadaşlar. Ya.
Canım çok azalmış ya benim. Şimdi arkadaşlar, ben demiştim ki, ben ne demiştim ya, onu demeyeceğim. Unuttum çünkü. Çok çok hatırlamıyorum yani arkadaşlar. Ya. Birazcık yaklaşam. Bunu yenmemiz aylar yıllar sürebilir şu anda. Ya arkadaşlar burada ben bu video gecenin dibinde çekiyorum. Uyumadık ama hiçbir uyumadı. Annem mutfakta yemek yapıyor galiba. Ölmüyorum. Birazcık bir ses duydum. Siz de duydunuz mu arkadaşlar? Annem yemek yaptığı belli oldu şimdi. Ben ne desem ya. Arkadaşlar bugün ben okulda nöbetçiydim okulda. Nöbetimi çok iyi tuttum okulda ben. Yani. Ay. Arkadaşlar bu arada boss'un da canını çok azalttık biz. Şu anda. Canını çok azalttık. Şu anda. Ay. Öldürmek istiyorum artık ya. Çok zaman geçti. Hahu! Boss'u kapalı bir yer nasıl yağmur geliyor ki? Oyunda yağmur yağıyor şu anda arkadaşlar. Bu arada oyunda şimşek çakıyor. Şimşek çaktı az önce. Yine çaktım ya. Çaktı galiba. Şimşek. Bu arada ölürdük sayılır. Az önce şimşek çaktı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şimşek çakacak az sonra galiba. Güm çaktı ve öldü. Bizi öldürdük. Arkadaşlar bu adam Bitcoin kralından daha güçlü. Bitcoin King'den. Ama bundan 70 et çıkıyor. Tigon King'den de Tigon kralı yani. Ondan da 75 et çıkıyor. Yavru büyütmeye çalışıyorsunuz. Tigon King yenebiliyorsanız yenin. Yavrunuz büyüyebilir. Yani.
Arkadaşlar. Şimdi şuradaki resimle göstereyim. Gördüğünüz gibi panda var şöyle. Yavru panda mıdır nedir? Şöyle çok tatlı bir panda var şurada. Burada da ördekler var. Değişik ördekler. Burada da çok tatlı bir kedi var. Burada da şöyle Japon ormanındaki şöyle adı Japon makakı mıydı? Neydi ya? Yok. Şu ben leylek diyeceğim. Şöyle Japon ormanındaki leylekler var bir de. iki tane. Şurada şeyler var işte. Burada da var. Burada da. Burada da. Başka şurada, şurada da. <sighs> Neyse arkadaşlar. Hatta şey arkadaşlar. Boss nerede doğru gösteririm. Şöyle resim şeyini şey yapayım. Boss tam şurada arkadaşlar. Tam burada doğru. Silem. Silgiyle. Hemen. Arkadaşlar bu arada video çekerken böyle bir özellik yapabiliyorsunuz. Biliyor musunuz, biliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle fırça şeyine dokunup yapabiliyorsunuz. Bu ne ya? Bir şey değilmiş. Basayım bakayım. Ekran görüntüsü, kamera, fırça. Aletler işte. Neyse arkadaşlar. Ama şu kedi çok tatlı ya. Neyse. Arkadaşlar ben size levellerimizi gösteririm. Kelebeğimi hala yükseltemedim ya. Of. Yükseltince bu arada kelebeğime yeni kostüm gelecek 5 onca. Portakal da şöyle yükseltilmiyor. Yükseltebiliyoruz. Yükselttik. 107 seviye. Ben de 145 seviyerim. Şu eşim de Mehmet. O da şey seviyesi 132 seviye.
Bu da 131 seviye. Bu da 131 seviye. Aynı güçteler. Aynı güçteler arkadaşlar bunlar. Bu da 129 seviye. Bu da 121 seviye. Bu bir en güçsüz kişi. Adına Bobby koydum işte ben. Bu da şey yükseltek ya. 83 seviye bu da. Bu tamamlanan kurt ailesi. Son bir bebek olunca kurt ailesi tamamlanacak arkadaşlar, o da büyürse. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bu da basma şey, benim basma şeyim maksimum. Yani maksimum basabiliyorum. Ama max olanı yani bu kadar bastım ben. Ne oldu ya? Ya baba, arkadaşlara bir şeyler gösteriyorum ben.
Tamam babacığım, arkadaşlarına söyle iftar vakti.
Arkadaşlar ben şimdi babamla konuştum da 2 dakika. Max halleri ben kurtuma level atlarsa basabiliyorum. Çok bastım çünkü. Çok basmıştım. Max hali de 400. 400'den fazla basamıyoruz. Evet. Arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.